Kalıcı makyajda doğru kaş şekline nasıl karar verilir? Dudak renklendirme işlemleri doğal görünür mü? İpek kirpik uygulamaları ve kalıcı makyaj hakkında her şeyi kalıcı makyaj eğitmeni ve güzellik uzmanı Beyhan Ateşoğlu anlatacak az sonra.
Hoş geldiniz ee, Beyhan Ateşoğlu, kalıcı makyaj güzellik uzmanı.
Evet, hoş bulduk. Sağ olun. Evet, doğru efendim. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkürler. Siz de iyiyiz inşallah.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Merhaba, hoş bulduk.
İşte kalıcı makyaj.
Evet. Çok popüler.
Öncelikle popüler
Herkes çok merak ediyor.
Ee, evet.
ama doğru yapması lazım kalıcı makyaj.
Evet.
Doğru uzman, doğru doğru malzemeyle yapılması gerekiyor.
Nedir önce anlatalım. Tabii ki.
Kalıcı makyaj işlemi aslında kozmetikten ayrışan tarafı bizim yapmış olduğumuz işlem derinin alt tabakasına, epidermiste yapıyoruz. Mikro iğnelerin, mikro e, kanalları açarak pigmentlerin deri altına yerleştirme işlemini ediyoruz kalıcı makyaj.
Peki bu kalıcı makyajla bir de microblading diye çok soruyor hastalarımız.
Evet, doğru.
Evet, bu microblading ile kalıcı makyajın farkı ne acaba ikisinin birbirinden?
Aslında microblading bir teknik ismi.
Evet.
Yani kalıcı makyajın bir alanı olmuş oluyor. Microblading'i biz manuel şekilde yapıyoruz. Kalıcı makyajı diğer pigmentasyon uygulamalarını ise e, cihaz yardımıyla, motorlu makine yardımıyla yapıyoruz.
Hı, microblading'de bir cihazımız yok.
Cihaz yok, tamamen el tekniğiyle yapılıyor.
Şimdi kaşları biraz konuşalım.
Evet.
Çok önemli kadınlar için, erkeklerde de öyle. Yani doğuşta muhteşem kaşları da zaten doğurmadık.
Kesinlikle, yani evet, unisex bir uygulama, kesinlikle.
Yani böyle bir boşluklar falan oluyor mutlaka.
Evet, asimetri de oluyor aynı şekilde.
Aynen öyle. Nasıl karar veriyorsunuz? Yani benim yüzüme hangi kaşlar doğrudur?
Aslında her gelen misafirimiz elinde bir fotoğrafla, evet, yüz, yüz tekniğine e, görsel olarak değil aslında ölçüyle çalışıyoruz biz.
Üçgen mesela, ince. Ne diyorsunuz mesela şu anda benim için? Yani bunlar doğru mu şu anda kullandığım olanı?
Altın size, <laughs> sizin e,
<laughs> Yoksa iptal edelim, yeni yapalım.
Evet.
iptal edelim, yeni yapalım değil, iyileştirme tabii ki de yapabiliriz. Ara mesafe, örnek veriyorum, tabii ki çıplak gözle görüyoruz. Ölçüyle bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Ara mesafe bir tık daha yaklaşabilir.
Hı hı.
Mevcut yapı biraz daha dolgunlaştırabilir. Kavis noktalarını daha düze indirebiliriz. Ama önemli olan burada bizim iyileştiriyor olmamız lazım. Yani değmek için değmek değil, estetik yönünde iyileştiriyor olarak dokunuş yapmamız lazım.
Hı hı.
İlla ki herkes kaş yaptıracak diye bir işlem yok. Yani pigmentasyon uygulaması yapacağız ya da kalıcı makyaj uygulaması yapacağız diye bir şey yok.
Hı hı.
Kaş için konuştuğumuz için söylüyorum. Kaş için e, ölçülü kaş alımı da yapıyoruz biz mesela.
Hı hı.
Mevcut yapıyı, kılı şekil, şekillendirme işlemi doğru.
Bir ölçü var herhalde, değil mi?
Altın oran dediğimiz cetveli kullanıyoruz.
Hı hı.
Burun genişliğiniz, e, kaş bitim noktası,
Ama hepimiz hepimize sağ ve solda fark oluyor yani.
asimetri var. Bu yaratılışımızda var.
Mutlaka biraz deforme olması lazım bir yerde.
Muhakkak e, birebir aynı olmuyor. Birebir aynı olamıyor çünkü zeminimiz aynı değil.
Olmaması lazım.
Biz onu kardeş haline getiriyoruz.
Hı hı.
Birbirine çok yakın şekilde benzetmeye çalışıyoruz.
Zaten simetri hiçbir zaman için güzellik değil. Yani mutlaka güzellikler bir asimetride saklı diye özellikle
Değil, asla. Asla.
Tabii ki.
söylüyoruz.
Asimetri oluyor çünkü göz kapağı farklı oluyor.
Karak- karakter veriyor çünkü.
Evet.
Kesinlikle göz kapağı farklı oluyor ama biz orada baktığımız şey başlangıç kısımlarının yüksekliği, kavis noktalarının simetrisi ya da kaş boyu.
Bizim tamamen kontrolde tuttuklarımız onlar ya da kişinin kas çalışması oluyor.
Hı hı.
Bunun önüne asla geçemiyoruz kalıcı makyajda.
Ama size de tahmin ediyorum ki böyle isteklerle gelen, gerçek gerçek dışı isteklerle gelenler de oluyordur.
Çok fazla var. Evet, evet. Öncesinde işte görüşme yapıyoruz, ön görüşme yapıyoruz. Devamında prova çizim yapıyoruz. Prova çizimde, yani demo çizimde kalıcı makyaj aşamasına geçmeden önce o noktada misafirimizin ne istediğini anlamış oluyoruz. Bizim yapabileceğimiz de silinebilir. Normal işte kaş kalemiyle ya da dudak renklendirme yapacaksak dudak kalemiyle ya da eyeliner işlemi yapacaksak muhakkak her noktada kalıcı makyajda demo çizmek zorundayız biz.
E böyle olacak diyorsunuz. Peki ömürü ne kadar?
Ömrü kalıcı makyaj işleminin e, microblading de dahil olmak üzere ayrıştırılıyor genelde.
Hı hı.
Kalıcı makyaj iş, e, işlemi bu işlemlerin hepsinin genellemesi olmuş oluyor. Hangi işlemi yaparsak yapalım. Öncelikli olarak yaptığımız kişinin yaşı, yani metabolizma yaşı, yirmi yaşındaki kişiyle e, altmış yaşındaki kişiye yaptığımızın kalıcılık ömrü aynı olmuş olmuyor. E, yaptığımız bölge, kaş bölgesinde mesela.
E tamam, söyleyin benim, benim için şu anda. Ömrüm ne kadar olacak?
Sizin için ilk, ilk önce cilt yapınızı analiz etmek gerekiyor. Kuruysa, karmaysa işleminiz
Ay bana bir zaman verin lütfen.
<laughs> O zaman Ivana kesin kararlı, kesin
tamam veriyorum. Teninize değmem lazım.
Kararlıyım.
Cilt, tip, cilt tipiniz eğer kuru ya da karmaysa e, ömrü maksimum bir buçuk yıl, iki yıl olmuş oluyor
kararlı.
Tamam.
kaş işleminin.
Tamam.
Dudak renklendirme ama cilt yapısı kesinlikle fark etmiyor. üç ila beş yıl arasında ömrü diyoruz.
Peki özellikle bu kaşta, ben daha önce de çok fazla e, dövme üzerine de çalıştım.
Evet.
Onun için sormak istiyorum.
Hı hı.
Bazen kaş, ka, dö, yo, dövme çıkarma ile ilgili de çıkardım.
Yaptırdınız mı? Ha, çıkartma, silme işlemi.
Şimdi e, kaş bölgesinde bazen böyle hastalarımız bize geliyor. Bakıyorsunuz ilk başta çok güzel e, siyah renkliyken sonra kırmızıya dönmüş ya da
Evet, evet doğru.
Renk değişmiyor.
yeşile dönmüş.
Doğru.
Neden oluyor bunlar? Bunlarla ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Orada aslında tamamen kaş için konuşuyoruz şu anda.
Evet.
Kaş işleminde kök boya kullanılması, artık der, dermatolojik testlerden geçmiş belli markalar var, onların kullanılması gerekiyor.
Evet.
Kök boya kullanırsa eğer mavilik ya da yeşillik olmaz. Bir e, tatuda kullanılan materyal kullanırsa eğer kaş bölgesine ne olmuş oluyor? Eğer ki kızıllık varsa pigmentin içerisinde, kırmızı varsa tatu boyasından bahsediyorum. Yani kaşa doğru pigment kullanılmazsa kırmızı kaş olmuş oluyor. Eğer ki siyahı koyusu ağırlıktaysa laciverte dönme oluyor. Yani burada aslında e, gelen misafirin bunu seçme şansı yok. Tamamen uzmanın doğru kişi olması lazım.
Doğru boya, doğru kişi,
Doğru, doğru
Hı hı.
kaliteli boya kullanılması gerekiyor.
kişi, doğru pigment kesinlikle doğru olması lazım. Her kaş yapımı kaş yapımı değil ya da işte e, medikal işlemlerde her e, isim vermeyeyim şimdi benim alanıma girmediği için her enjeksiyon her enjeksiyon olmadığı gibi bizim yaptığımız işlemde de ayrışması gerekiyor.
Hı hı. Evet, her enjeksiyon şey gibi değil. Kesinlikle.
Kişilerin çok güzel araştırıyor olması lazım.
Ayrıca bir de şunu ben eklemek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi kaş yapıyorsunuz, çok güzel, dediğiniz gibi doğru yerde yapılması lazım.
Evet.
Yanlış yapılan işlerin geri dönüşü de çok zor. Onun için mutlaka
Geri dönüşü
Evet, silebilir miyiz?
yani silmek çok zor.
Ne yapıyoruz?
Ee,
silme tabii ki kaş bölgesine yapabiliyoruz ama materyal doğru değilse, yapılan işlemin materyali ya da asimetri çok bariz bir şekilde yapıldıysa, mevcut kaş yapısına değil daha yukarıya, kalın kaş trendi diye bir
Hı hı. Hı hı.
evet.
şey de var ya günümüzde.
İşte onu soracağım. Ka- kaş modası var.
Trend diye bir şey aslında moda var mı? Evet var. Her zaman için taranmış kaşlar. Bu öncesinde de öyleydi. Devamında da böyle olacak bence.
Yani düz mesela kaşlar. Eskiden çok böyle ok gibi bir kaşlar vardı.
İnce kavisli <laughs> Ebru Gündeş kaşları diyorsunuz, evet.
Yani şekiller de çok şeyde. Teknikler de şu anda evet çok değişmiş ama.
Şekillerde aslında şu an yaptığımız bizim, yani güncel olarak özellikle son bir üç dört yıldan bahsedeyim size. Yaptığımız teknik çok doğru ve dönüşleri çok güzel.
Hı hı.
Çünkü gelen e, misafirlerimiz sürekliliği devam etmiş oluyor. Ee, ne yapıyoruz? Ölçüyle çalıştığımızda oradaki elastikiyet gitse de dört yıl sonra beş yıl sonra doğru ölçüde kalmış oluyor. Hı hı. Biz onu silebilir miyiz? Evet silebiliriz. Lazerle ya da solüsyon, bir dünya tekniği var artık, silinebiliyor.
Hı hı.
Ama işlemin baskı ayarı kötüyse, boya da kalmasa cilt hasarı olmuş oluyor.
Evet.
Yine aynı kötü boya
Her türlü,
Evet.
varsa yani aslında
evet, her türlü oraya sonuçta bir kesi ya da mikro iğne giriyor, baskı doğru değilse her şekilde kişilerin, yani danışanların doğru noktayı çok iyi analiz etmesi gerekiyor. Her işte olduğu gibi gıda yerken bile ne yapıyoruz?
biraz da dudak mı konuşsak?
Şeyde bir şey çok daha önemli.
Arkasını okuyoruz.
Evet.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Botoks yaptık. Ne yapıyoruz? Kaş önce mi sonra mı?
Çok güzel bir soru. En çok sorulan. Eğer ki kişi, e, kaş işlemine yaptıracak kişi botoksu yılda iki defa yaptırıyorsa, siz daha iyi bilirsiniz, dört ila altı ay arasında ömrü var. Ben de kullanıyorum. Botoksu yaptırıyorum.
Tabii.
Bu artık hepimizin yaptırdığı bir şey. Kişi yılda iki defa bu işlemi yaptırıyorsa kaş önce sonra kesinlikle değişmiyor. Eğer ki kişi kaş işlemiyle başlayacaksa hı hı. buyursun gelsin başlasın, ama botoksu yaptırıp bize gelip arkasından birkaç yıl yaptırmayacaksa burada problem olur.
Problem olur.
Hmm.
Çünkü kas çalışması ben görmemiş olacağım o zaman
Doğru.
Evet.
uzman olarak. Yanlış olmuş olur. Botoksu çözüldüğünde bizim yapmış olduğumuz, yani oradaki kas çalışmasını görmedi, görmediğimiz için kaş yukarıya kalkar. Atış yönünün farklı olması gerekiyor.
Bence önce yapılması. Yani ben hekim olarak eğer kaş yaptıracaksa hastalarıma hep şey söylüyorum.
En doğrusu e,
Önce kaşınızı yaptırın.
önce doğrusu o hocam. Yani burada hani farklı konular var evet, ama kişi muhakkak yılda iki defa ya da yılda bir defa yaptırıyorsa benim için fark etmiyor.
Sonrasında, sonrasında biz planlayalım diye.
Çünkü o kontrol altında, kendi estetiğine düşkün, her türlü önüne geçecek anlamına geliyor. Eğer ki bir defa yaptırıyorsa ya da devamında yaptırmayacaksa, yaptırmak için yaptırıyorsa
Ama zaten kaşı yaptırınca bana seviyorlar ve o kaşı e, belirli bir, bir şekilde gidiyor.
her türlü biraz daha böyle bu şekilde kaldırmak istiyorlar.
Dolayısıyla önce kaşını yaptırıp sonra botoksunu
Hep öyle oluyor,
Evet.
yapmak sanki daha anlamlı.
evet.
Biraz da dudak konuşalım.
Aslında biz sizlerle, biz sizlerle kombin şeklinde çalışıyoruz hekimlerle.
Hep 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 evet.
Bizim e, kaş yaptığımız kişiler muhakkak bir işte sizin yaptığınız dolgu botoks işlemi ya da askı işlemi kombin şeyler. Aslında medikal estetik kısmında biz kombin, bütünü çalışmış oluyoruz.
Evet.
Kişiye dolgu yaptığınızda E, pigment kaybı varsa dolgu başarılı durmuyor. Çünkü şekli yok.
İşte Serkan Hocam dudak uzmanı olduğu için dudakta
Evet, evet.
Dudakla ilgili konuşalım biz, evet.
konuşmak istiyor.
Evet, evet. Biz renklendirmeyi yaptıktan sonra işte on gün sonra, on beş gün sonrasında küçük bir hyaluronik yani dolgu koydurduğunda o bizim yapmış olduğumuz renk de çok güzel oluyor.
Hı hı.
Dudağın şeklini doğru yaptığımız için, şekillendirmesini, rengini doğru verdiğimiz için dolgu işlemi de çok başarılı olmuş oluyor.
Peki dudaktaki yaptığınız işlemde de yine kaş gibi boya çok önemli.
Kesinlikle yine kök boyu olması gerekiyor, tato olmaması gerekiyor.
Kök boya olması gerekiyor. Onların kalıcılığı ne kadar oluyor? Dudağı yaptırdık. Ne kadar süre kalıyor?
Dudak pigmentasyonu şöyle, e, hani global çalışıyoruz. Nasıl bu kanalı herkes izliyorsa biz de global çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Eğer ki kişi mevcut yapıda, yani bizim yaşadığımız şehirde, İstanbul'da yaşıyorsa bir ay sonra kontrole çağırıyoruz.
Gelmesi gerek.
Kontrolünü yaptığımızda üç ila beş yıl arasında kullanım ömrü oluyor. Burada hyaluronik yapı olduğu için burada e, kaş bölgesi daha yağlı, T, T noktası, ama dudakta yağlılık yok.
Hı hı.
İçeride nem var.
Dudakta daha uzun süre kalıyor.
Dudakta daha uzun ömürlü kalmış oluyor. Göz kapağında da yine aynı şekilde dip liner ya da eyeliner işlemi yapıldığında üç ila beş yıl arasında kullanıyor. Burada göz kapağında da deri değişmediği için ömrü uzun olmuş oluyor.
Peki uygulama e, acıyor mu?
Aa, acıyor mu?
Uygulama.
Ağrıyor mu?
Efendim, uygulamanın en minimum olması için acı hissi yok denilecek kadar az. Yani en hassas olan kaş değil, gözde değil, dudak renklendirme kısmı hassas olmuş oluyor.
Dudak.
Onda da bölgesel topikal kremle yaklaşık on beş dakika streçli bir şekilde bekletiyoruz. Minimum şekilde, ödemsiz şekilde çıkartmak istiyoruz misafirimizi, kontrollü şekilde.
Peki şeyde var mı? Risk var mı? Mesela ben yani herpesim var mesela dudaktan e, şeyde zamanda çıkıyor.
Evet, evet, kesinlikle var. Eğer ki, eğer ki varsa, o virüs varsa ne yapıyoruz? Bir, e, normalde üç gün, beş gün önce başlatmak gerekiyordu ama çok güzel artık teknolojiyle birlikte ilaçların isimleri de var.
Hı hı.
Belli marka var, onun ismini veriyoruz.
Önce içiyoruz.
İşlem yok, işlem yaptırdığı gün başlaması yetiyor. Sabah akşam şeklinde başlaması yetiyor. Ne olmuş oluyor? Bizim işlemimizin ömrü daha uzun olmuş oluyor henüz çıkmadığı için.
Hı hı.
Ya da e, tek bizde geçerli değil bu uçuk, sizin için de aynı şekilde.
Tabii bizim için de aynı. Evet.
İğneyle ya da küçük bir ısırmayla da çıkabiliyor virüs
Hı hı.
Hı hı.
varsa. Aynı gün başlatıyoruz. Biz günler önceden ilaç aldırmıyoruz kimseye.
Tamam.
Krem çare değil, içten bakımı olduğunda hiç problemsiz şekilde o süreci atlatıyor.
Bir de ben dudak dolgusu için hastalarımız geldiği zaman bazen e, aynı sizde olduğu gibi elinde resimle geliyor ve aşırı yüksek beklentiyle de geliyorlar.
Evet.
Bazen hastalara biz bakıyoruz dudağın kenarındaki hatları daha önceden geçirmiş olduğu uçuklara bağlı olarak e, mutlaka şeyler oluyor, kesikler oluyor ya da istediğiniz kadar oraya dolgu yapsanız da o bütünlüğü göremiyorsunuz.
Eksik renklendirme yapın, o şekilde gelin diyorsunuz. Eksik. Kesinlikle. Oradaki bütünlük bende de var yine aynı şekilde.
Evet.
Dudak renklendirme de var mevcut yapıda bende.
Hı hı.
Onun haricinde dudak dolgusu da var. Buradaki e, bizim yaptığımız işlem üç ila beş yıl arasında olduğu için biz önce yapalım diye o yüzden söylüyorum.
Evet, önce hattını yapıp sonra arkasından dolguyu yapmakta.
Ömrü uzun hattı yapıp daha sonrasında orada ne kadar hyaluronik yani dolgu işlemi yapılacaksa hocanın belirlemesi daha sağlıklı olmuş oluyor.
Peki ipek kirpik.
Kirpiklere gelelim sıra.
İpek kirpik benim gözlerimde var efendim.
Evet.
<laughs>
Evet var.
<laughs> Sevgili Ivana.
Yoğun mu?
Evet, benimki Benimki, benim ben sürekli kullanıcıyım.
Mesela nasıl karar veriyorsunuz?
sekiz yıldır ipek kirpik kullanıyorum. E, ayda bir şeklinde, kendimden bahsedeyim, kullanıcı direkt Bu gözümdekiler benim volüm olmuş oluyor.
Hı hı.
En sıkı olmuş oluyor.
Evet.
Ee, üç D değil aslında daha fazlası, yani beş altı D
üç D e, diyorlar bu kirpik. dört D, beş D.
<laughs> beş altı
olmuş oluyorum.
<laughs> Hı hı.
Benimki mega volüm olmuş oluyor. Şöyle yukarıya baksam acaba ekran çeker mi beni, zoomlar mı?
Buyurun, zoom.
Ee, buyurun.
Evet.
<laughs> Şöyle yukarıya doğru bakıyorum. Benim kirpiklerim e, bebek kıllar da dahil olmak üzere en yoğun şekilde çalışılmış olan kirpiktir. Bu benimkinin yoğunluğunu, yani en yoğununu sürekli kullanıcılar kullanılabilir. İlk defa kullanacak kişinin muhakkak ama muhakkak natürelle, en azıyla başlaması lazım.
Hı hı.
Sonrasında üç D dediğiniz geçebilir.
Hı hı.
Buradaki kirpiği kullanma amacı kişi aslında günlük hayatında makyajdan kadın
Hı hı.
Evet, doğru.
kurtulmuş oluyor.
Yani şeyde rimel artık kullanmıyorsunuz.
Zaman kazancı olmuş oluyor kesinlikle ve artık maske kullanıyoruz.
Yasak çünkü.
Hayatımızın bir parçası olmuş oldu.
Gözler daha ön plana çıktı.
Görünen, görünen bölge sadece kaş ve göz bölgemiz olmuş oldu.
Evet.
E, burasının makyajı olmuş oluyor. Saçınız fönsüz olsa dahi saçınızı şu şekilde toplayıp ya da bir şapka kombiniyle inanılmaz güzel olmuş oluyor.
Her zaman bakımlı görünüyorsunuz.
Peki bir bakımı var mı bunun?
Aynen tırnak işlemi gibi.
Yani uygulama yapıldı, en yoğunu yapıldı size.
Bakın şöyle uygulam, evet en yoğunu.
Mesela bir bakımı var mı?
<laughs> En yoğunu ya da natüreli fark etmiyor. on beş ila yirmi gün arasında, yani ikinci hafta ila üçüncü hafta arasında dökülen işlemlerin, kirpiklerin yerine yeniden tazelerinin takılması gerekiyor. Öyle bir zamanı yok kişinin, ayda bir döngü. Yani bir ay boyunca sürekli gözünüzde uyuyorsunuz, uyanıyorsunuz, duş alıyorsunuz, tatile.
Ama bir ev bakımı yok. Normal kirpiklerin gibidir.
Hayır, kesinlikle evde misafirimizin yapacağı krem ya da ürün yok.
Yani ekstra bir kullanacağın ürün, bir krem.
Sadece fırça hediye ediyoruz. Fırçayla güzel bir şekilde duş ertesinde minnak minnak düzeltiyor.
Düzeltiyorsunuz. Ama şey yapmıyorsunuz, su ile temas.
E, suyla e, bazı misafirlerimiz diyor ki ben deniz gözlüğüyle <laughs> duşa giriyorum, iki ay kullanıyorum. Doğru bulmuyorum. Ben bir ay kullanım için normal şekilde fırçalamak da gerekiyor, suyun da değmesi gerekiyor. Hijyen sonuçta gözümüz bu.
Tabii.
Yani kesinlikle doğru olan ayda bir komple çıkartıp baştan takılması ya da yirmi gün arayla bakım yapıp bir buçuk ay sonrasında baştan çıkartılması. Çünkü biz e, konuşmasak dahi gözlerimiz sürekli, yani uyanıkken hareket ediyor.
Hı hı.
Bu da en hareketli bölgede olduğu için hijyenik tutmak gerekiyor diyorum kesinlikle.
Peki bu alerjik bünyeli kişilerde sizin uyguladığınız, onlarda bir şey olmuyor.
Alerjik şöyle, kişinin kendi kişinin kendinin bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sonuçta bu e, uygulama bir kuaförde nasıl fön çektiriyorsak öyle bir uygulama yani. Kişi alerji durumunu kendi bilir. Bize ilettiği anda eğer ki alerjik bir bünyesi varsa, ama bunu belirtirse eğer zaten takmıyoruz.
Hı hı. Yo, oluyor mu? Yani alerjik bünyesi varsa onu merak ettim.
Size uygun değil
Yok.
Evet.
diyoruz. Eğer ki belirtmezse orada reaksiyonu görüyoruz. Göz damlası vesaire vesaire. Ee, herkesin bir iş artık dijitalde yaşadığımız için.
Ama bu normal bir makyaj kaleminde de alerji olabilir. Yani her şeyde bir alerji olabilir.
İşte olabilir. Orada kişi bilir zaten kozmetiğe karşı var mı yok mu? O konuda bize baştan bildirmesi gerekiyor. Bizim doğru analiz yapmamız lazım.
Evet, öncesinde bir bilgi vermesi mutlaka gerekiyor.
Konsültasyon doğru mutlaka gerekiyor.
Peki ne kadar süre kalıyor koydunuz? Kirpikler orada ne kadar kalıyor?
Koyduk. Minimum üç hafta kullanıyor, maksimum dört buçuk beş hafta kullanıyor.
Hı, beş haftada bir yenilememiz gerekiyor.
Muhakkak çıkartıp yeniden takmak gerekiyor.
Bir şey daha soracağım. O da tekrar kirpiklere doğru gidiyorum.
Buyurun. Gidin, <laughs> gidin, gelin.
Ee, kirpik, kirpik lifting çok da e, şu anda e, popüler.
<laughs> Evet, doğru.
O nasıl yapılıyor?
Kesinlikle.
Onu da anlatalım.
Kirpik lifting patchler yardımıyla, yani oraya bir e, aparat koyuyoruz.
Anlatalım.
Plastikten oluyor, tek kullanımlık.
Hı hı.
Kirpiklerimizi yukarıya doğru tazeliyoruz. Kirpiğe form vermek olmuş oluyor. Form veriyoruz, aynı zamanda siyaha boyuyoruz. Bazı misafirlerimiz kahverengi istiyor ama ben kahverengiyi güzel bulmuyorum.
Sarışınlar. Peki sarışınlar ne, ne e, renk olmalı?
Sarışında koyu, sarışında bence hep ben hep siyahçıyım. Ben siyah seviyorum, kendi isteğim, talebim.
Hı hı.
Ee, bazı danış siyah.
Sizin de şu anda siyah renk.
Siyah.
Bazı danışanlarımız kahverengi tercih ediyor. Tabii kahverengiye de boyayabiliyoruz.
Kahverengi turuncu da dönüyor sanki.
Ee, doğru bulmuyorum o yüzden.
Hı hı. Sarışında kaş peki ne tercih ediyorsun?
Yani bir kalıcı makyaj sarışında mevcuttaki kıl rengi neyse.
Kaş. Evet.
E, ben kumralım. Kaşımda tabii ki makyajdan dolayı kaşım geri planda işlem de var bu arada kaşımda. Microblading artı pudralama işlemi var. Makyaj yaptığımız için tabii ki karşınıza çıktığımız için e, yarıda kalmaması için küçük tabii ki farla değdim kaşlarıma.
Hı hı.
Bütünlük sağlamak için.
Hı hı.
E, sarışın ben açık kumralım, mevcuttaki kıl rengime uygun pigmentin karışımını elde ediyoruz. Eğer ki kişi bu Alman sarısı dediğimiz yani platin renkte
Hı hı.
Hı hı.
de oluyor tabii ki. Ona da gold brown çalışıyoruz. Renk skalamız çok geniş. Artı olarak da pigmentleri, evet pigmentleri tek kullanımlık kaplarda karışım sağlayarak, yani bunun için kalıcı makyaj uzmanı olabilmek için
Ama o kişiye özel rengi belirleyip.
Hı hı.
ya da makyaj uzmanı olabilmek için tek, kesinlikle pigmentoloji bilgisine sahip olmak gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Doğru bir yerde gitmek lazım.
Renk karışımını, evet renk karışımını kendim sağlamış oluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.